14. yüzyıl Galata surları ve surların bütünlüğünü koruyabilmiş tek kapısı Harup. Konstantinopolis'in adeta karşı komşusu olan Galata, tarihi yarımadaya kıyasla çok daha küçük bir yer olsa da asırlarca önemini korumayı bildi. Bunda konumunun olduğu kadar Cenevizlilerin üstün deniz güçleri ve buna bağlı olarak da gelişmiş ticaret yetileri önemli bir rol oynuyordu. Bu majör sebeplerden dolayı büyük bir öneme sahip olan bu alanın surlarla çevrilip yüksek burçlarla donatılmış olması çok tabiiydi haliyle. İşte tam şu anda Galata'nın çeşitli dönemlerdeki yıkımlardan kurtulup günümüze ulaşabilmiş surlarının bir kısmını görmektesiniz. Surların bu bölümü geç 14. yüzyıla tarihlendiriliyor. Genel olarak farklı tipteki taşlar kullanılarak yapılmış bölümün en önemli özelliği sadece korunan surların belli bir bölümü olması değil. Bu bölüm üzerinde Galata surlarının korunabilmiş tek kapısını bulundurmakta. Bahsettiğimiz kapı Harup Kapı. Bilinen diğer adıyla Yanık Kapı. Harup Kapı'nın kitabesi hala üzerinde bulunmakta. En azından şimdilik. Kitabede yan yana 3 arma bulunuyor. Bu armalarda betimlenmiş semboller sağdan sola Cenova Dükü Demerudi arması, Cenova arması, Cenova'nın Galata Podestası yani valisi Doria ailesi armasını içermekte. Yeni Kapı Hacı Osman metrosunu kullananların Şişhane'ye varmak üzereyken yer altına inmeden hemen önce sağ taraflarında ya da Şişhane'den Haliç'e varmak üzereyken yer altından çıktıkları ilk anda sol taraflarında gözlemleyebilecekleri surlar ve harup kapı yılların yorgunluğunu üzerinde taşıyor. Özellikle statik açıdan sorunlar gözlemlediğimiz surlarda restorasyon elzem gözüküyor. Çalınmaması için kafes içine alınmış kapı kitabesi de şehrin kirliliğini üzerinde taşırken aslında çok da güvendeymiş gibi gözükmüyor. Dileriz en kısa sürede güvenliği sağlanarak bir müzede sergilenmeye başlar.
Bölgede son dönemde başlayan umut verici restorasyon çalışmalarının Harup Kapı ve surlarına da dokunmasını diliyoruz.